Arkadaşlar selamünaleyküm. Hafta sonu bildiğiniz gibi Teknofest Karadeniz'deydim ve bu nedenle de video yayınlayamadım dostlar. Bayraktar T B iki'yi, Hürkuş'u, Akıncı'yı, Atak helikopterini ve Bayraktar Kızıl Elma'yı yakından görme ve inceleme fırsatı yakaladım burada. Hatta Bayraktar T B iki'nin simülatörünü kullanma fırsatı da buldum dostlar. Yerli ve milli füzelerimizden tutun makine kimyanın yerli ve milli piyade ve keskin nişancı silahlarına kadar hepsi gerçekten tartışmasız son teknoloji ürünler. Mühendislerimizin ve bu ülkenin başarılı girişimci gençleriyle ne kadar gurur duysak azdır diyerek yeni bir konumuza da başlayalım dostlar. Dede Ağacı askeri yığınak yapıyor ve hemen güneyimizde teröristleri bize karşı destekliyor. Kim bu? A B D. Doğu Akdeniz'de yine A B D'nin kendi araştırmalarının sonucunda açıkladığı trilyon dolarlar seviyelerinden fazla yeraltı kaynakları varken Rusya, Avrupa ve Çin üzerine planlar yapan A B D'nin Dışişleri Bakanı daha koltuğuna oturmadan Türkiye'ye sözde müttefik dese de Türkiye'ye dair de planları olduğu kesin. Şimdi sorumuz şu olsun. A B D Türkiye üzerinden Rusya'ya karşı neyin peşinde? Bu bölgede ne yapmaya çalışıyor bu emperyalist ülke? Yunanistan kışkırtılarak neden olaylara dahil edilmeye çalışılıyor? Üç güzel soru ve cevabını kesinlikle alacağımız bir video olacak inşallah. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline rağmen gördüğünüz gibi Türk-Rus ticari ilişkilerinde asla bir gerileme olmadı. İşte bu Batı'yı korkutan şey. Özellikle A B D'yi. Çünkü A B D Türkiye'nin değil, kendisine Rusya'nın nükleer bir güce sahip rakip olduğunu düşünerek daha stratejik hesaplar ve planlar yapmak zorunda Rusya'ya karşı. Bu arada Türkiye'nin istediği şeyleri vermek zorunda, nedenini de az sonra göreceğiz. Batı'ya göre Rusya'nın Türkiye hedefi neydi? Hemen hatırlayalım. Kırım'ın ilhakından önceki Rus planlarına göre Rusya Türkiye'yi kendi ekseninde yönlendirmek ve Atlantik İttifakı'ndan koparmak, ayrıca kendi yanına çekmek için hamleler yapıyor Batı'nın hesabına göre. Doğruluk payı var mı? Var ya da yok. Önemli olan bana göre göremedikleri şey şu ki Türkiye'nin kendi oynadığı planları uygulamaya çoktan dökmüş olmasıdır. Ki son dönemde orta yolda durarak ve savunma sanayi ataklarıyla bunu görebiliyoruz. Ama konumuz Türkiye'nin planları değil, A B D şu an bu bölgede neye engel olmaya çalışıyor, bunun cevabını almak. A B D artık bir şeyi çok iyi anlamak zorunda. O da Türkiye'nin jeopolitik gerçekliğidir. Uzmanlar sürekli diyor ya, batılı uzmanlar özellikle, Türkiye'nin haritada nerede olduğuna bir bakın, önemini daha iyi anlayacaksınız diyorlar ya. İşte A B D bu yüzden bu gerçekliğin farkına kesinlikle varmalıdır.
Bu nedenle bize yaptırım ve ambargolarla değil, yatırım teşvikleri, sermaye girişleri ve desteklerle gelmeliler. Buna mecburlar. Türkiye'yi Rusya ve Çin'le mücadelesinde ve saltanatının yıkılışında destekçi olarak kendisine yakıştıramıyorsa bu kendi bileceği iş A B D'nin. Biz Türk milleti olarak A B D'nin yıkılışını büyük bir zevkle izleyecek bir milletiz. Yaptığı bunca zulümlerden sonra, değil mi dostlar? Rusya istediğini Ukrayna'da alırsa hem Ukrayna'ya boyun eğdirmiş olacak hem de NATO'nun doğu kanadını karadan bastıran karşı hamle yapabileceği bir bloğa çekmiş olacak bu toprakları. Ancak bana göre Rusya'nın asıl amacı Karadeniz. Rusya Donbas bölgesini ele geçirerek ilhak ettiği Kırım'a sağlam bir kara bağlantısı kurmayı hesap ediyor. Ancak Rusya'nın asıl hedefi daha güneyde kesinlikle Sivastopol. Eğer burayı alabilir ve Türkiye'yi de yanına çekebilirse buradan Doğu Akdeniz'e sağlam bir deniz yolu açmak istiyor kendisine. Şimdi buraya dikkat edin bakın. Sağlam duran bir NATO deniz koalisyonu ve özellikle Türkiye, Rusya'nın bu hedefine ulaşmasında ölümcül ve tarihi bir tehdittir Türkiye Rusya için. Rusya neden Doğu Akdeniz koridorunun kendisi için güvenli ve açık kalmasını istiyor? Çünkü A B D'nin fitnesiyle Avrupa ile şu anda kötü olduğu gibi A B D sömürgesi gibi hareket eden doğudaki Japonya ile de kötü olduğunda Rusya'nın dünyaya açılan erzak kapısı sadece Karadeniz'den Akdeniz'e açılan bu hat kalıyor sevgili dostlar. Rusya bunu Soğuk Savaş döneminde ve bin dokuz yüz on yedide test etti ve başına gelecekleri de çok iyi biliyor. Peki Türkiye Rusya'nın bu zafiyetinin farkında mı? Kesinlikle evet. Bakın şimdi size bizim ne A B D'nin ne de Rusya'nın gönlünü hoş tutmak için çaba sarf etmemize gerek olmadığını gösteren iki örnek vereceğim. iki bin on beşte Rus uçağını düşürdük ve iki bin on altıda Rusya'nın Akdeniz'deki limanı olan Esad'ın topraklarına operasyonlar düzenlemeye başladık. Şu an Rusya ile düşman mıyız? Hayır. iki bin on dokuzda A B D ve Avrupa'ya rağmen S dört yüzleri aldık. F otuz beş programından çıkarılmak pahasına da olsa. O da yetmedi. Yine A B D ve Rusya'ya rağmen eski Osmanlı toprağı olan Libya'da Trablus'a müdahale ettik ve gereğini yaptık burada da. A B D ve Rusya ile hala düşman mıyız? Masa altında evet ama üstünde değil dostlar. Hala içlerinde ızdırap da çekseler ne diyorlar? Biz Türkiye ile müttefikiz diyorlar. Şimdi gelelim asıl hassas noktaya. Eğer devletiniz küresel bir güç olarak sahneye böyle bir bölgede çıkmışsa Batı'ya ve A B D ve onların yaptırım ve ambargolarına rağmen Rusya ile iş yapmaya devam edebilirsiniz demektir. Rusya ile iyi ilişkilerimize rağmen NATO'nun iş tuttuğu ve NATO ülkelerine Bayraktar T B ikilerden tutun diğer silah sistemlerine kadar ürün satıyor muyuz? Satıyoruz. Bunları yapmak için enerjiyi yine kimden alıyoruz? Rusya'dan. Rusya sen bu silahları bana karşı satıyorsun, sana enerji vermem diyebiliyor mu? Hayır. İşte bu küresel güç olma, jeopolitik gücünü ve konumunu doğru kullanma konusunda adımların nedenli doğru olduğunun en net göstergesidir.
Türkiye'nin Ukrayna tahıl ve enerji konularında öncü ve yönlendirici bir ülke olarak ortaya çıkması, ben ne doğuyum ne de batıyım tezini ve tarafsızlığını ortaya çıkaran en büyük etkenlerden bazıları. Ancak A B D ne kadar emperyalist, kurnaz ve işgalci bir ülke ise Rusya da bir o kadar aynı karakteri taşıyor dostlar. iki bin sekizde Gürcistan'da bir bölgeyi işgalinin ardından iki bin on dörtte Kırım'ı ilhakı Karadeniz'deki konumunu güçlendirdi Rusların. Ardından Türkiye'nin tepkisine rağmen Suriye'ye müdahale etti ve bu bölgede İsrail'le anlaşmalar yaparak Türkiye'yi çevreledi ve Türkiye'nin batıdan kopuşunu sağlama politikasını halen devam ettiriyor. Ancak Türkiye'nin Suriye operasyonları, Trablus'u düşmekten kurtarması ve Karabağ Zaferi gibi etkenler Rusya'nın bölgede Türkiye'nin büyüklüğünü ve gücünü anlamasına sebep oldu. Şimdi Türkiye ile iyi geçinerek kendi etki ettiği alanlardaki konumunu tehlikeye atmadan korumaya çalışıyor Rusya. Batı'nın durumuna gelecek olursak, Rusya'nın Türkiye'yi tamamen etkisi altına alamamış olması Batı için bir kazanım olarak görünüyor. Bu durum Batı baskısına direnen ve gittikçe daha da güçlenen Türkiye'ye kesinlikle zaman kazandırıyor dostlar. Hem Rusya'ya hem de Batı'ya karşı. Onlar kendi plan ve oyunlarının peşinde koşarken Türkiye'de kendi oyununu sahaya süreceği günün hazırlığını yapıyor sürekli. Rusya'nın ve Batı'nın Türkiye'ye ihtiyaç duysalar da ihtiyatlı davranmalarının sebebi kesinlikle Türkiye'nin şu anki bu durumudur. Çünkü Türkiye birilerinin yanında değil, yeni bir küresel güç olma yolunu seçti ve bunun Batı da A B D'de farkında kesinlikle. A B D'nin amacı askeri olarak hiçbir şey yapamadığı NATO üyesi ve en güçlü ikinci ordusuna ekonomik ve siyasi olarak saldırıyor şu anda A B D. Karşısına terör örgütleri ve onları destekleyen Ermenistan ve Yunanistan gibi ülkeleri çıkarmaya çalışıyor. Zamanında Arapları da oyuna dahil etti ancak Türkiye kendi oyununu oynayarak Arapların gözünü açmayı başardı. A B D'nin Afganistan'dan kaçar gibi çıkışı da NATO'nun en büyük ikinci ordusuna sahip Türkiye'ye Arapların güvenini daha da arttırmış durumda. Şimdi Batı'nın tüm planı Türkiye'yi ne pahasına olursa olsun Rusya'dan uzak tutmak ve Rusya'nın Doğu Akdeniz koridoru hayaline darbe vurmak. Çünkü Türkiye'siz Rusya ne Karadeniz'de üstünlük kurabilir ne de Doğu Akdeniz'deki kuvvetlerine destek sağlayabilir. Bunu Türkiye boğazları ve hava sahasını kapatarak Batı'ya gösterdi ve Batı'ya ben olmadan Rusya'ya hiçbir zarar veremezsiniz demiş oldu Türkiye. Bana göre Kırım şu anda en kritik konu dostlar. Çünkü A B D Rusya'ya Kırım'dan çekilirsen seninle müzakerelere başlarım dedi. Ve A B D Rusya'nın genişlemesini ve kendi saltanatının yıkılışını durdurmak istiyorsa Kırım'ı geri almak zorunda şu anda. Bunu da Türkiye olmadan asla başaramayacağını biliyor.
Bu nedenle Türkiye'yi hem askeri hem de ekonomik olarak desteklemeli ve Türkiye'ye sermaye ve para akışına engel olmaktan vazgeçmeli. Bu Türkiye'nin silah sanayisi üretimini artıracak ve Ukrayna Türkiye'den aldıklarıyla Kırım'da bir operasyona ancak bu şekilde kalkışabilecektir bana göre. Batı Türkiye'yi tekrar kazanmak istiyorsa Rusya'nın bize sağladığı kazanımlardan çok daha fazlasını vermek zorunda A B D ve Avrupa dostlar. Ancak basit hava savunma ve F on altıları bile vermeye imtina eden Batı'nın Türkiye'nin gelecekte Rusya gibi kendisine rakip olacak ve Osmanlı'yı tekrar diriltecek korkusuyla hareket ettiğini düşünürsek ne Batı ne Rusya bizden asla istediğini alamayacak, burası da kesin. Rusya'nın bizi Şangay Beşlisi'ne daveti stratejik bir hamle. Ancak biz küresel güç olarak kendi hava savunmamız, nükleer füzelerimiz, savaş jetlerimiz ve tanklarımız ile küresel sahneye çıkana kadar NATO'dan çıkmak ya da Şangay Beşlisi'ne girmek bana göre Türkiye için hata olacaktır diye düşünüyorum. Ortada Rusya'nın ve A B D'nin çıkarları için attığı adımlar ve Türkiye'nin kendi planları varken sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum dostlar. Yorumlarda siz de düşüncelerinizi diğer dostlarımızla paylaşabilirsiniz. Türkiye'nin büyümesinden de korkuyorlar, kaybetmekten de korkuyorlar. Sizce fırsat bu fırsat değil mi diye sizlere soruyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Yorum ve analizlerimizi beğeniyorsanız kanalımıza destek olmak için abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.